Evet, bu hafta Otomotiv Gazeteciliği Haber Atölyesi kapsamında bütün arkadaşlarımız yok ama Gülseren ve Sena ile birlikte elektrikli üç bin sekizi deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. yüz otuz beş kilometrelik bir menzile gideceğiz. yüz otuz beş kilometrelik menzilden sonra tekrardan geri İstanbul'a döneceğiz. Bakalım tek bataryayla gidiş gelişimizi yapabilecek miyiz? Bu çok önemli bir durum. Şehir içerisinde dört yüz kırk kilometreyi bulabilirsiniz bu araçla ama bakalım e, dur kalk yapmadan uzun mesafede ne olacak? Şimdi size bataryanın durumunu göstereyim. Bakın şu anda yüzde yetmiş sekiz batarya doluluk oranına sahibiz. Bu arada yüz otuz beş kilometrelik menzilin e, seksen kilometrelik kısmı kaldı. yüzde yetmiş sekiz bataryamız var. üç yüz on kilometrede de menzil sunuyor. Evet, yolculuğumuzu tamamladık. Şimdi bakalım. Şu anda yüzde altmış dört batarya doluluk oranına sahibiz. iki yüz otuz iki kilometre menzil diyor. Bu arada gelirken hep B modunu açık bıraktım. Aynı zamanda da şuradan e, drive'lardan bakın. E, Eco modda seyahat ettim. Bunu yaptığınız zaman tabii ki size ekstradan bir kilometre sunuyor. Aynı zamanda da e, rejeneratif fren sistemini devreye alıyor. Bakın iki yüz otuz iki iki yüz kırk dört kilometre oldu. Şimdi biz tekrardan İstanbul'a geri döneceğiz. yüz otuz beş kilometre yine menzilimiz var. E, kilometremiz var. Bakalım tek bataryayla git gel yapmış olabilecek miyiz? Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda bataryamız yüzde kırk yedi. Bize sunduğu kilometrede yüz altmış iki kilometre. E, tabii oldukça, oldukça demeyeyim de işte doksanlarla yüzlerle e, ilerlemeye çalışıyorum. E, biliyorsunuz malum elektrikli araçlar ne kadar süratli giderseniz o kadar bataryayı sünger bob gibi emiyor. O yüzden dikkat etmek lazım.
Sessiz bir yolculuktu öncelikle. <laughs> Yani iyiydi, keyifliydi, rahattı. Ee, Güzel bir yolculuk deneyimi oldu.
Zorlanmadığımız bir yolculuk geçirdik. Yani kendi adıma konuşmak gerekirse zorlanmadım. Kolay bir yolculuk geçirdi. Ne sarsıntı ne bir hareket, hiçbir şey olmadı. Koltuklar da ekstra rahattı.
Evet, özellikle Gülseren sen arka tarafta oturduğun için hani arkada da yolculuk ettin. E, konforu nasıl yani, çok sarsıldın, sarsıldın mı?
Yani trafik yani böyle ani frenler dışında hiç sarsılmadım. Onun dışında gayet rahattı. Hiç yerimden bile kıpırdamadım.
Zaten çok hızlı gitmedin diyorsun.
Yok hocam, hızlı gitmediniz şarjı tüketmemek için.
Evet.
Evet, yani şarjı tüketmemek için değil de şarjı verimli kullanabilmek adına e, öyle yolculuk ettim.
Aynen öyle.
Evet, yorumlarınız için teşekkür ediyorum. E,
Rica ederiz hocam. Biz teşekkür ederiz bugün için.
Rica ederiz hocam. Bizi siz getirdiğiniz için her şey için sağ olun.
evet, bir yolculuğun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.